Ayna, aynamızı da aldınız mı? Kirlendi.
Şuraya koy onu, burada çeksin. Şöyle alalım.
Güzeller.
Bana mı soruyorsun? Gayet sardım hocam.
Yapılacak yeri yapsaydın ben tam çekerken.
Hocam yanlış yapmışım. Ne olacak ki?
Yap yap diyecek yanlış oldu işte.
Ben Şule Çukadar, Toprakkale Kadın Kooperatifi Başkanıyım. Bu işi yaklaşık yirmi bir yıldır yapıyorum. yirmi bir yıldır Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak çalışıyorum. Aslen Kadirliliyim. Bu işin e, olduğu yer, kökeninden. Annemden öğrendim bu işi. Annem de annesinden öğrendi muhtemelen. Ben yirmi bir yılda çok öğrenci yetiştirdim. Çok kişiye öğrettim. Onlara yeni nesillere kültürel miras olaraktan aktarmaya çalıştım. İnşallah başarabilmişimdir. on yıldır Toprakkale'de çalışıyorum. Benimle sekiz yıldır, on yıldır beraber çalışan arkadaşlarım vardı. Onlarla konuştuk, ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, bu işi devam ettirmek istiyoruz, bir şeyler yapmamız lazım deyip her zaman bir şey, düşünce içerisindeyiz. Bundan sekiz yıl öncesinde kurmaya çalıştık ama başarılı olamadık. Ama e, bu yıl sağ olsun kaymakamımız, yeni gelen kaymakamımız Volkan Özer Bey bize bir destek verdi. Kurun, size yardımcı olalım dediler. Onların desteğiyle üç ay öncesinde kooperatifimizi kurduk ve başladık faaliyetlerimize. Şu anda iyi gidiyoruz inşallah. Bu işi geliştirmek, daha çok kadın istihdam etmek, onlarla daha çok büyümek. Yani burada şu anda biz otuz, kırk, elli kişi çalıştırmak istiyoruz. Sadece burada da değil, çevre yerlerde kursa gelemeyen ya da atölyeye gelemeyen yerlerde insanlara e, tezgahlar verip orada yaptırmak istiyoruz. Küçük bir pazara ulaştığımız zaman biz bu işi birçok insanla beraber yapmak istiyoruz. Bu işin özelliği iplerimizin yüzde yüz yün olması, kök boya olması, doğal olması ve kilimlerin el dokumu olması. Kilimlerin özelliği hiçbir şekilde kimyasal madde yok, kimyasal katkı yok. İnsan vücudundaki elektriği alıyor. Yani böyle bir doğal olaraktan üretilip doğal olaraktan insanlara sunuluyor. Hiçbir şekilde makine ve suni madde, herhangi bir suni bir ilaç kullanılmıyor. Yüzyıllardır aynı yöntemle ipler üretiliyor, ipler boyanıyor, elde dokunuyor ve insanların kullanımına sunuluyor. Toprakkaleli kadınlara bir gelir kapısı olacak inşallah. Yani bir şekilde biz başaracağız bu işi, yapacağız. Çevremizdeki insanların da desteğiyle yapacağımıza inanıyoruz.
İsmim Hatice. Ben de bir yılı geçti bu kilim dokumaya başlayalı. Ben de eskiden beri atalarımızdan ya da işte belgesellerden gördüğümde çok hoşumuza giderdi ama benim böyle büyük annelerimde falan böyle bir dokuma şeyi yoktu, yeteneğimiz. Sonra Şule hocamla tanıştık böyle çocuklarımızın sayesinde. Başladım yani, hoşuma gidiyor, seviyorum. Herkese de tavsiye ederim Toprakkaleli kadınlara.
Ya aslında zor değil, bir tekniği var işte. İpler bir arkada bir önde, renk renk geçiriyoruz. Bir müddet sonra insan farkına dahi varmıyor yani güzel stres atıyor. Doğal ip olmasından dolayı, doğal koyun yünü. Ya mesela değişiyor kişinin elinin hızından hızına, ustalık derecesine göre. Çünkü e, yani acemi olduğumuzda bir iki ay alabilir bir kişinin iki metrekare örmesi ama usta bir dokumacınınki bir ay sürebilir yani. Aynen ilmek ilmek dokuyoruz, böyle iğneyle kuyu deşmek gibi bir şey.
Ben Elif Çolak, e, Toprakkale Kadın Kooperatifi üyesiyim. sekiz yıldır hocamla birlikte çalışıyorum. Bu işi seviyorum. E, yani daha önce çocukluğumda annem, babaannem, anneannem yapardı. Bende de bir merak uyandırırdı. E, hocamla tanıştıktan sonra bırakmadım. Yani severek yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Geleneklerimizi yaşatmak, geçmişten yani yüzyıllardır yapılan Türk geleneğini yaşatmak hoşuma gidiyor. İnşallah bizden sonraki nesillere de aktarabilmek için biz böyle bir kooperatif kurduk. Herkes gelsin isteriz. Herkes merak etsin, dokusun. En azından gençlerimiz geleneklerimizle büyüsün, geleneklerimizi görerek büyüsün isterim. Ya kadınlar olarak bir şeyler üretmek, bir şeyler ortaya çıkartmak, bir şeyler başarmak, evde boş boş oturmaktan daha güzeldir diye yola çıktık biz arkadaşlarımızla. Hem ev işlerimizi yapıyoruz, hem eşimizle, ailemizle, çocuklarımızla ilgileniyoruz, hem de gelip burada bir şey üretiyoruz. Ve ürettiğimiz şeyin gerçekten kültürümüzle alakalı olması da bizleri gururlandırıyor ayrıca.